Aşkımız ibadet gönül tahtında. Bahte.
Böyle gel.
İbadet inanmak Tanrı katında. Kula kul olmak var sevda yolunda. Aşkım iman demek Tanrı katında. Aşkım iman demek Tanrı katında. Sen benim ışığım hem güneşimsin.
Bravo.
Sensiz bu dünyayı söyle neyleyim? Yokluğun cehennem azap bana. Ben senin yanında hep cennetteyim. Ah, yokluğun cehennem azap bana.
Sen nereden çıktın be abi?
Ben senin yanında hep cennetteyim. Ellerinize sağlık. Eyvallah.